Minicik mutfakta ilk pasta deneyimim diyebilirim. Hayatım boyunca ilk defa yaş pasta yapmaya çalıştım. Tadı bilmiyorum nasıl oldu ama sanırım başardım gibi geliyor. Birden aklıma esti, bilmiyorum. Malzemelerini almıştım zaten. Aslında dün yapacaktım ama uyudum. Uyumasaydım yapardım. Ada da pek hevesli. Yardımcı olmak istedi. Ona da tabii iş yaptırdım. Onun tatlı elleri değince mis gibi olacağından hiç ama hiç şüphem yok. Bir yandan kremasını hazırladım. Bir yandan krem şantisini hazırlayıp buzdolabına koydum. Sonrasında meyvelerini pastayı önce sütle ıslayacaktım ama Nescafe ile ısladım. Süt içine Nescafe kattım. Sonrasında kremayı aralarına koydum. İlk katına muz ve damla çikolatalı bitter koydum. İkinci katına çilek ve en son katına da zaten krem şanti ile böyle bocaladım işte. Sonra üstüne pasta süsleri falan vardı. Ben ve Ada böyle kafamıza göre attık. Pastanın da son hali şöyle. İnşallah tadı da güzel olur.